Merhabalar değerli arkadaşlar. Ehliyet sınav sorularını değerlendirmeye devam ediyoruz. Bugünkü konumuz araç tekniği, motor soruları ve önemli konulardan bahsedeceğiz. Başarılar diliyoruz. 96 ve üstü almak istiyorsanız arkadaşlar kanalımıza abone olun, kanala katılın. Kanaldaki soru ve konuları dikkatli çözün. Yüksek not alın, geçin. Başarılar diliyoruz. Başlıyoruz. Instagram ve YouTube Nedim Şeker Akademi ve Ehliyet Nedim Hoca kanallarına abone olun. Çıkmış ve çıkacak tüm soruları, konuları dikkatli değerlendirin. Sınavlarda yüksek notlar alın, geçin. Evet, başlıyoruz arkadaşlar. Yakıttan elde ettiği ısı enerjisini mekanik enerjiye çeviren makinelere ne denir? Tabii ki motor denir. Sınav sorusudur. Araçlarda gücün kaynağı nedir? Motordur. Isı enerjisini mekanik enerjiye çeviren yine nedir arkadaşlar? Motordur. Yakıttan elde ettiği ısı enerjisini mekanik enerjiye çeviren makinelere ne denir? Alternatör, motor, diferansiyel, vites kutusu. Cevap Bursa seçeneği motor. İkinci sorumuza bakalım. Şekilde soru işaretiyle gösterilen ve aracın hızı ile torkunu ayarlayan güç aktarma organı hangisidir? Aks, volan, vites kutusu, diferansiyel. Bakın şurada soru işareti bize neyi gösteriyor? Vites kutusunu değil mi? Cevap Ceyhan. Üçüncü soruya bakalım. Motorda sürtünmenin azaltılarak parçaların ömrünün uzatılmasının sağlanması görevini aşağıdakilerden hangisi üstlenir? Motor yağı, araç lastiği, fren hidroliği, akü elektroliği. Tabii ki motor yağı parçaların ömrünün uzatılmasını sağlar arkadaşlar. Sürtünmeyi azaltır. Dördüncü soruya geçmeden benzinli motorların çalışma sistemi. Yakıt ile hava karışımını silindir içerisinde sıkıştırır. Benzinli bir motor okuduğunuzda aklınıza arkadaşlar yakıt hava gelsin artı buji gelsin bakın. Yakıt hava karışımını silindir içerisinde sıkıştırır. Buji ile ateşleme sonucu güç elde etmeyi sağlar. Benzinli motorların çalışma sistemi. Benzinli deyince LPG'de benzinli biliyorsunuz arkadaşlar benzinli araçlara LPG takılıyor. Aynı zamanda bakın benzinli motorların çalışma sistemi 4 çeşittir. Zamanları emme, sıkıştırma, ateşleme, egzoz. 1. Emme. Emme zamanında silindire yakıt hava alınır. 2. Sıkıştırma zamanında sıkıştırılır. 3. Ateşleme zamanında buji ile ateşlenir, güç oluşturur. 4. Egzoz zamanında yanma sonucu oluşan gazlar dışarı atılır.
Dördüncü soru şöyle. 4 zamanlı benzinli motorlarda zamanların oluşum sırası aşağıdaki gibidir. Buna göre hangi zamanda emme subabı açılır? Silindirlere yakıt hava karışımı girer. Emme sıkıştırma, ateşleme, egzoz, yakıt hava karışımı girer diyor arkadaşlar. Emme subabı açılır, silindire yakıt hava karışımı. Tabii ki burada emme zamanında değil mi? Cevabımız Adana. Evet, soruya geçmeden yine önemli yakıt göstergesinin anlamı nedir? Depodaki yakıt miktarını görüntüler. Yakıt filtresinin görevi nedir? Yakıtı temizler. Benzin otomatiği ne iş yapar? Depodaki yakıtı karbüratöre pompalar. Polen filtresi klimadan araç içerisine verilen havayı temizler. Yağ filtresi değil mi? Yağ filtresi ne iş yapar? Motor yağını temizler. Hava filtresi ne işe yarar? Hava filtresi motora giren havayı temizler. Egzoz manifoldu nedir? Egzoz manifoldu da yanma sonucu oluşan gazları egzoza gönderir. Bakın 5. sorumuz şöyle. Yanmış gazları yanma odalarından egzoz borusuna aktaran motor parçası aşağıdakilerden hangisidir? Karbüratör, emme subabı, egzoz manifoldu, emme manifoldu. Tabii ki arkadaşlar <clears throat> egzoz manifoldudur. Cevap Ceyhan seçeneğidir. Evet, egzoz manifoldu burada da gördüğünüz gibi silindir içindeki yanmış gazın çıkış borusudur. Hemen geçiyoruz. Güç aktarma organlarında mutlaka her sınavda soru geliyor. Güç aktarma organlarının sıralaması. Motor, vites kutusu, şaft, diferansiyel, aks ve tekerleklerden oluşur. Şekilde soru işaretiyle gösterilen ve şafttan aldığı, bakın şuradan aldığı hareketi akslar kanalıyla şu soru işaretinin olduğu yere ne gelir diyor. Bakın akslar kanalıyla tekerleklere ileten güç aktarma organının adı nedir? Vites kutusu mu? Diferansiyel mi? Amortisör mü? Balata mı? Tabii ki diferansiyeldir. Cevap Bursa. Arkadaşlar şaftın görevini sorabilirler. Vites kutusundan aldığı hareketi diferansiyelle aktaran güç aktarma organıdır. Bakın diferansiyelden aldığı hareketi tekerleklere ileten güç aktarma organının adı akstır. 7. soru. Aşağıdakilerden hangisi araçlarda egzoz gaz emisyonlarını azaltmak için kullanılır? Katalitik konvertör, egzoz manifoldu, emme manifoldu, egzoz subabı. Tabii ki katalitik konvertör dönüştürücüdür arkadaşlar. Motorların egzozlarındaki dışarı verdikleri gaz çevreye zararlı maddeleri daha az zararlı maddelere dönüştürür ve dışarıya atar. Yani burada katalitik konvertör. Şurada da şekil olarak görüyorsunuz katalitik konvertör.
8. Benzinli motorlar hangi prensibe göre çalışır? A. Sıkıştırılmış hava üzerine mazot. Benzinli araçlarda adı üzerinde benzindir değil mi? Yakıtı benzindir. Benzin. Bakın böyle bir soruda mazot geçiyorsa cevabımız kesinlikle yanlış. Bakın Adana seçeneğinde mazot geçiyor. Bursa seçeneğinde mazot hava geçiyor. Kesinlikle yanlıştır ve Denizli seçeneğinde enjektör geçiyor arkadaşlar. Enjektör dizel araçlarda ateşleme yapar. Burada Ceyhan seçeneğine bakalım. Sıkıştırılmış benzin hava. Evet. Ne ile ateşleme yapar? Buji ile. Ceyhan seçeneğidir. Doğru cevap. 9. Araçta hangi ayarın bozuk olması durumunda araçta direksiyon boşluğu oluşur? Araç sağa sola çeker ve sürücünün direksiyon hakimiyeti azalır. ABS ayarı, rot balans ayarı, vites ayarı, diferansiyel ayarı. Bu da tabii ki sağa sola çekmesi rot balanstan kaynaklıdır. Cevabımız Bursa'dır. 10. soruya geçmeden göstergelerden bahsederim arkadaşlar. Çok mutlaka sınavda soru geliyor. Fren, bakın burada fren, el freni sistemi, uyarı ışığı, şarj sistemi, yağlama sistemi, motor arıza uyarı ışığı, düşük yakıt seviyesi ışığı, ABS sistemi, hava yastığı, açık kapı uyarı ışığı. Uzun farlar 100 metre ileri aydınlatır. Gösterge panelinde mavi ışık yanar. Bakın şurada mavi. Kısa farlar 25 metre ileri aydınlatır. Yeşil yanar. Yeşil. Park lambaları uyarı ışığı. Arka sis lambaları, ön sis lambalar. Arka sis lambaları sağa bakıyor. Ön sis lambaları sola bakar. Kayma uyarı ışığı, hız kontrol sistemi, dış hava sıcaklığı düşükse yanar. Hemen bakıyoruz. Evet. Yine hararet göstergesi ile ilgili hararet göstergesi yandığında seyir halindeyken hararet lambasının yanması soğutma suyunun sıcaklığının aşırı yükseldiğini bildirir. Trafik kurallarına uymak şartıyla derhal durulması gerekir. Motorun harareti yükseldiğinde klima açık ise kapatılır. Kalorifer sıcak konumda çalıştırılır. Uyarı: hararet göstergesi çalışmıyorsa hararet müşiri arızalıdır. Evet, bir soru gelmiş. Seyir halindeyken aracın gösterge panelinde aşağıdaki ikaz ışıklarından hangisinin yanıyor olması derhal durmayı gerektirmez? Arkadaşlar bu soru sınavlarda sık sık geliyor. Banko sorularda. Daha önce de bahsetmiştik. Hararet göstergesi, yağ göstergesi ve şarj göstergesi yandığında aracımızı trafik kurallarına uygun bir şekilde mutlaka durdurmamız gerekiyor. Fakat yakıt göstergesi yandığında aracı durdurmaya gerek yoktur. Cevap burada Bursa seçeneğidir.
11'e bakalım. Aracın gösterge panelinde aşağıdakilerden hangisinin sürekli yanıyor olması acil uyarı dörtlü ikaz lambalarının açık olduğunu bildirir. Şimdi burada şunu söylüyor bakın. Dörtlü ikaz lambalarının açık olduğunu. Adana seçeneğinde dikkat ederseniz arka değil mi? Sis lambalarını göstermiş. Bursa seçeneğinde dörtlüler arkadaşlar. Dörtlü ikaz lambalarının bakın iki türlü de dörtlü ikaz lambalarını görebiliyorsunuz. Burada cevap Bursa seçeneğidir. Ceyhan seçeneğinde park lambalarını vermiş. Denizli seçeneğinde uzun farlar. Uzun farlar yandığında gösterge panelinde mavi ışık yanar biliyorsunuz. Evet, hemen geçiyoruz. Süspansiyon sisteminin görevleri nelerdir? Süspansiyon sisteminde de mutlaka sınavda soru geliyor. Süspansiyon sistemi deyince aklımıza ne gelecek hocam? Süspansiyon sistemi sürücü ve yolcuların yol bozukluklarından etkilenmeden sarsıntısız bir yolculuk yapmalarını sağlar. Sistemin parçaları nelerdir? 1. Helezon yaylar. Yaylar çukur ve tümseklerden gelen salınımı ve darbeyi üzerine alır. Amortisörler aracın taşıyıcı sistemlerinin yorulmasını önler. Konforlu sürüş sağlamayı sağlar. Makaslar genellikle otobüs, kamyon gibi ağır taşıtlarda yaylanmayı sağlar. Bakın bir soru gelmiş. Sormuş şöyle: şekilde soru işaretiyle gösterilen sistemin görevi aşağıdakilerden hangisidir? Bakın soru işareti neyi gösteriyor arkadaşlar? Bakın şurada yaylanmalar değil mi? Yayla. Yakıt tüketimini azaltmak, aracın fren sistemini kısaltmak, yoldan gelen darbelerin etkisini azaltmak. Evet işte bakın burada amortisörler, yaylar, salınımlar ne yapar? Yoldan gelen darbelerin etkisini arkadaşlar azaltır. Cevap Ceyhan. Hemen geçiyoruz. 13. soru şöyle: yukarıdakilerden hangileri antifrizin görevlerindendir? 1. Soğutma suyunun donmasını engellemek. 2. Motorun daha verimli çalışmasını sağlamak. 3. Motorda oluşabilecek pas ve korozyonu önlemek. Evet, antifrizin görevlerindendir diyor. Dikkat edin. Antifriz soğutma suyunun donmasını engeller mi? Kesinlikle engeller. Motorun daha verimli çalışmasını sağlar. Motorda oluşabilecek pas ve korozyonu önler. Burada hepsidir arkadaşlar. Cevap Denizli. Antifriz motor bloğu içinde devamlı oluşan su ile motor soğutulur. Motordan aldığı ısı ile ısınan bu suda radyatörde havanın ve fanların yardımıyla soğutulur. Antifrizin görevleri nedir? Suyun donmasını engeller, kireçlenmeyi önler, Korozyona karşı sistemi korur. Kaynama noktasını yükseltir. Kativasyonu engeller. Burada motorun çalışmasını sağlayarak harareti önler. Kış şartlarında araç içindeki suyun donmasını engelleyerek motorun zarar göreceği bu durumun oluşmasının önüne geçer. Evet. Burası da önemlidir. Hemen 14'e bakalım. 14. sorumuz animasyonlu bir soru izliyoruz. Bakalım. Videoya göre sürücü nasıl davranmalıdır? Sabit bir hızla aynı şeritte yoluna devam etmelidir. Sol şeride geçip derhal servise gitmelidir. Bakın şurada durdurabilirsiniz. Bakın şurada durdurduk. Dikkat edin, göstergede bir şey yandı. Bu göstergedeki yanan neyi soruyor arkadaşlar? Hararet değil mi? Hararet göstergesi yandı. Ne yapacaksın? Yavaşlayıp sağ şeritten yoluna devam etmeli. Trafik kurallarına uygun olarak derhal durmalı. Tabii ki trafik kurallarına uygun derhal durması gerekiyor. Hemen 15'e bakalım. 15. sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi aracın elektrik sisteminde kısa devreden ve aşırı yüklenmeden dolayı oluşabilecek hasarların önlenmesi için kullanılır? Buji, ampul, sigorta, enjektör. Tabii ki sigortadır. Cevap Ceyhan. 16. Araçların güvenli bir şekilde yavaşlamasını, durmasını ve sabitlemesini sağlayan sistem: marş, ateşleme, süspansiyon, fren. Araçların yavaşlamasını, durmasını, sabitlenmesini hangi sistem sağlıyor arkadaşlar? Tabii ki fren sistemi. Fren sistemi hareket halindeki aracı yavaşlatır, yavaşlayan aracı durdurur. Duran aracı da el freni ne yapar? Sabitler. Hemen 17'ye bakıyoruz. Evet, lastiklerden arkadaşlar yine sınavda sorular geliyor. Bakın lastik ebatlarından. Lastik ebatlarında 195 55R, 16 87V, bunların anlamlarını mutlaka bilmek lazım. 195 taban genişliği, bakın arkadaşlar şurada taban genişliğini, 55 yanak yüksekliğini, şöyle yanak yüksekliğini, R lastik yapısını, 16 jant çapını, 87 yük endeksini, V'de hız endeksidir. Evet, 17. sorumuz çarpışma durumunda otomatik olarak şişerek sürücü ve yolcuların ölüm ve yaralanmalarını azaltan pasif güvenlik sisteminin adı nedir? Pasif diyor bakın arkadaşlar. Pasif deyince aklınıza bir şey gelsin. ABS frenli mi? Hafızalı koltuk mu? Otomatik hız kontrol mü? Yoksa hava yastığı airbag mi? Tabii ki bakın sürücü ve yolcuların ölüm ve yaralanmalarını azaltan pasif güvenlik sistemi emniyet kemeri ve hava yastığıdır. Burada bakın hava yastığını vermiş. Cevap Denizli seçeneğidir.
Hava basıncı gereğinden fazla olursa lastikler ortadan aşınır arkadaşlar. Bakın lastikler ortadan aşınır. Lastik hava basınçları değerinden az olursa da yanlardan aşınır. Bakın yanlardan aşınır. Bilginiz olsun. Hemen bakalım. 18 görsele göre öndeki araç hakkında hangisi kesinlikle söylenir? Şuradaki aracı sormuş. Egzozun arızalı olduğu, motorun yağ yaktığı, yüksek devirde kullanıldığı, kapasitesinin üzerinde yük taşıdı. Bakın burada bir şey yakıyor değil mi? Ne yakmış arkadaşlar? Dikkat ederseniz motorun yağ yaktığı. Cevap Bursa seçeneğidir. 19. Şekilde soru işaretiyle gösterilen şeklimiz. Bakın şurada arkadaşlar şurayı göstermiş. Araç için gerekli elektriği üreten parça nedir? Alternatör, debriyaj, distribütör, marş motoru. Tabii ki burada bize neyi sormuş arkadaşlar? Elektriği üreten parça. Alternatördür değil mi? Cevap Adana seçeneğidir. Pardon. 20. soru son sorumuz arkadaşlar. Araçlarda şarj sistemi elektrikli bileşenlerin doğru şekilde çalışmasını ve akünün şarj olmasını sağlar. Araçlarda şarj sistemi hangi bileşen aracılığıyla elektrik üretir? Fren sistemi, vites kutusu, şarj dinamosu, debriyaj. Şarj diyor arkadaşlar. Şarj sistemi adı üzerinde şarj dinamosuyla değil mi elektrik üretir. Cevap Ceyhan seçeneğidir. Şurada gördüğünüz gibi bakın şarj dinamosu nedir? Şarj dinamosu temelinde akü şarj eden ve üretilen elektriği araca dağıtan bir jeneratör görevini görür. Yaklaşık olarak Hindistan cevizi büyüklüğünde bir parçadır. Motorun önüne yerleştirilen şarj dinamosu kayış ile motora bağlanır. Şarj dinamosu birçok farklı parçanın bir araya gelmesinden oluşur. Şarj dinamosu ne işe yarar? Akü sadece aracı çalıştıran marş motoruna güç verir. Araç çalıştırılırken elektrik sistemini besleyecek ve aküyü şarj edecek olan enerjiyi şarj dinamosuna ne yapar? Sağlar. Evet, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğeni yapmayı unutmayın arkadaşlar. Mutlaka beğenin. Ve arkadaşlarınıza, dostlarınıza kanalımızı önerin. Linkini paylaşın. Herkes faydalansın. Geçsin arkadaşlar. %100 geçme garantili bakın. Kesinlikle bizim kanaldan çalışan hiç kimse kalmaz. Evet. Başarılar diliyoruz. Bir sonraki ehliyet banko sorularda görüşmek üzere. Hoşça kalın.